iki bin yirmi iki bizim için hızlı ve yoğun bir seneydi aslında. Stratejilerimizi birer birer ortaya çıkarmaya başladığımız, işbirlikleri geliştirdiğimiz, yatırımlar yaptığımız bir sene oldu. Hedeflerimizi tutturmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Güzel bir iki bin yirmi iki geçirdik. Özellikle müşteri deneyimi tarafında hem skorlarımızı arttırdık, hem chatbot tarafında yeni yatırımlar yaptık. Dolayısıyla güzel bir sene oldu diyebilirim eLogo için. Aslında beş tane odak alanımız var diyebilirim iki bin yirmi üç için. Bir tanesi yurt dışı yatırımları. Dolayısıyla eLogo tarafında e-dönüşümü götürebileceğimiz pazarları araştırıyoruz ve iki bin yirmi üç için de bir yurt dışı planımız var. Finansal servisler tarafı bizim için çok kritik bir alan. Burada hem bankacılık tarafına soyunmak bizim için çok heyecan verici, hem de servislerimizi büyütüp cloud'da müşterilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Üçüncüsü ön muhasebe tarafı, işbaşı yine bizim e, long tail'e gittiğimiz ve pazarımızı büyüttüğümüz bir alan. Dolayısıyla küçük pazarlara doğru o müşterinin ihtiyacını anlayıp oraya doğru gidiyoruz, e, S M E tarafına. Bir yandan deneyime odaklanıyoruz ve tabii ki servisleşme, e, müşterilerimize iyi deneyimi servisler halinde sunma, e, yine kritik konularımızdan bir tanesi. iki bin yirmi üçte hızlı ve yoğun bir yıl olacak gibi görünüyor tüm zorluklarına rağmen. Webrazzi'de olmak çok keyifli her zaman. Enerjisi çok güzel bir organizasyon. Webrazzi'ye gelme beklentimizin bir tanesi aslında birlikte iş geliştirdiğimiz arkadaşlarımızı görmek, networking yapmak ve birlikte yeni planlar yapabilmek. Dolayısıyla bu anlamda bizim için neler yapıldığını görmek ve neler yaptığımızı anlatmak için iyi bir platform olduğunu düşünüyorum. Yoğunluk ve katılım da çok güzel, çok keyifli.